Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, artık en önemli videolarımızdan birine geldik. Sınav gününde ne yapmanız gerekiyor? Öncesinden biraz başlayarak sizlere bu konulardaki önemli noktaları biraz vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla eğer değilseniz kanala abone olarak diğer içeriklerimizden ve özellikle de tercih zamanındaki yapacağımız rehberlik motivasyon videolarından anında haberdar olabilirsiniz ve videoları beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle benim de aslında daha önceden planımda olan bahsetmek istediğim bir konu vardı. Biliyorsunuz bu sene diğer senelere göre biraz daha farklı bir sınav olacak. Kurallarımız farklı, gündemimiz biraz farklı. Bu yüzden de zaten malumunuz değişik bir sınav olacak ve bu noktada da bir arkadaşımız bunu bir önceki videomuzda bahsetmişti. İrem arkadaşımız. Biliyorsunuz astım hastaları olabilir ya da maskeyi indirmeyi çekinen arkadaşlarımız olabilir ve dolayısıyla hem maske hem de o kokulardan dolayı etkilenip sınavında olumsuz durumlara düşecek arkadaşlarımız olabilir. Daha da ötesinde ben şunu da söylemek istiyorum. Çünkü ben de etkilendiğim için lütfen sınav günü özellikle çok fazla parfüm de kullanmamaya çalışırsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz sınavlar gelip geçici ama duyarlılık ve hassasiyet bizim için her zaman kalıcı olması gereken bir nokta. O yüzden hepinizin bu noktalara hassas davranacağına eminim. Bundan biraz bahsetmek istedim ve dolayısıyla hepinizden böyle bir ricada bulunuyorum. Lütfen özellikle kolonya kullanımımıza dikkat edelim ve o gün eğer parfüm kullanacaksanız da lütfen oldukça az miktarda kullanmaya çalışın. Artık ilk maddemizle başlayabiliriz. Şimdi ilk maddemizde uyku düzeninden bahsedeceğiz tabii ki de ama hızlıca geçeceğim. Neden? Eğer bugüne kadar hala uyku düzeninizi kuramadıysanız son gün için şöyle bir şey yapabilirsiniz bakın. Bir gün önceden sabah erken saatlerde kalkmaya çalışın. Yani sınav günü kaçta kalkacaksanız tabii ki de hala uyku düzenini kurmayan arkadaşlar için söylüyorum. Hemen bir günde de artık toparlayabildiğiniz kadar toparlamaya çalışın. O şekilde erken kalkın, kendinizi buna zorlayın ya da bir şekilde başkaları tarafından kaldırılın yani. O gün mutlaka erken kalkın ve akşam da uykunuz gelecektir. Ee, biliyorsunuz bir de tabii sınavın son günü olmasından dolayı, yani cuma gününden bahsediyorum. O gün biraz heyecan da olabilir haliyle, ertesi gün sınav olacak çünkü. Ee, uyku heyecanı bir şekilde bastırabilir yani. Dolayısıyla yorgunluktan uyuyakalma seçeneğini kullanabiliriz burada. Buna dikkat edin. İlk maddem bu. Sınavda heyecan yapacak arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Onlar da lütfen sürekli akıllarında sınavdan sonraki hayatları gelsin. Yani sınavdan sonra oyun, eğlence, sınırsıza yakın özgürlük, artık yani neyden hoşlanıyorlarsa akıllarına bunları getirerek kendilerini bir şekilde rahatlatmaya çalışsınlar ki bir önceki videoda biliyorsunuz son bir hafta için önemli taktikler vermiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Meditasyon vesaire e, yapmanız gereken bazı şeylerden bahsettim. Tekrara düşmemek için tekrar bahsetmiyorum. İkinci maddemiz kahvaltı. Tabii ki de o gün yine bizim için önemli bir gün ve kahvaltımızı da yapmamız gerekiyor.
E, alışkanlığınız neyse ekstra bir şey yok. Yani normal düzende kahvaltınızı yapın. Burada tatlı ve tuzlu noktasında çok e, aşırıya kaçmamanızı tavsiye ederim. Sınav anında e, çok fazla susamanıza sebep olmayacak yiyecekleri de tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi lütfen değişiklik yapmayın. Her zaman ne yiyorsanız farklı bir şeye e, bulaşmanın çok da bir anlamı yok. Onu denemenin günü bugün değil açıkçası. Üçüncü maddemiz akşamdan kesinlikle, yani gece yatmadan önce e, sınava götüreceğiniz her şeyi hazırlayın. Bu noktada tabii ki de sınav giriş belgeleriniz salonlarda hazır olacak ama en önemli nokta bizim için kimlik belgelerimiz. Her ne kadar kendi okulunuzda girecek olsanız dahi biliyorsunuz farklı öğretmenler, farklı sınav gözetmenleri, sınav görevlileri olacak. Dolayısıyla onlar sizi tanımıyor. Yani siz okulu tanıyor olabilirsiniz ama onlar sizi tanımayacaklar. Dolayısıyla kimliğiniz en önemli noktamız. Ee, bir diğeri tabii ki de kalem ve silgilerimiz. Bunları da yine hazır edin. Bu noktada da hemen şunu belirtmek istiyorum. Uçlu kalemleri yanınıza götürebilirsiniz. Bir sakıncası olmaz. Hani uyarı alacağınızı zannetmiyorum ama cevap formunu doldururken lütfen kurşun kalemle doldurmaya çalışın. Çünkü biliyorsunuz özellikle sıfır beş gibi ince uçlu uçlu kalemler kullanıyorsanız bunların cevap formuna zarar verme olasılığı olabilir. Ee, bir de o sınav heyecanı hırsıyla biraz fazla karalarsanız cevap formunun arkasına çıkabilirsiniz. Dolayısıyla doğru yaptığınız, yani o sorunun sizin için bir puan karşılığı olmaz. Çünkü optik o delinen kağıdı okumaz. Yani daha da ötesinde karşımıza başka sorunlar da çıkabilir. Bu yüzden hiç riske girmiyoruz ve kesinlikle yanımıza bir kurşun kalem götürüyoruz. Uçlu kalemle eğer çok rahat ediyorsan sorularını o şekilde çöz ama kodlama kısmında da kurşun kalemi mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yumuşak uçlu bir kurşun kaleminiz bulunsun. Bir diğer maddemiz okula erken gitmeniz gerektiğini zaten biliyorsunuz. Saat dokuzda okulda olmanız gerekiyor. Zaten okul kendi okulunuz olacağı için de gidiş saatinizi, sürenizi vesaire tahmin edebiliyorsunuzdur. Ona göre evden mutlaka erken çıkın. Trafikli bir güzergahta gidecekseniz de lütfen daha da erken çıkmaya çalışın. Çünkü o gün trafik bir miktar daha artacaktır haliyle. bir milyon yedi yüz elli bin kişi aileleriyle beraber yollarda olacak. Bu da ciddi bir trafik yoğunluğuna sebep olacaktır. E bir de bir diğer yandan sınav görevlileri de haliyle yollarda olacak. Dolayısıyla yoğun bir trafik oluşabilir. Eğer trafikli bir yoldan gidecekseniz buna da lütfen dikkat edin. Evden çıkış saatinizi bunu da düşünerek ayarlarsanız daha e, mantıklı olacaktır. E, okulda yani kırk beş dakika önce okulda olmaya çalışın. Son yarım saat kala da zaten e, duyurular okul tarafından yapılmaya başlanır ve e, okula girişler başlayacaktır. Dolayısıyla bunlara dikkat ederek zaman çok önemli. Lütfen geç kalmayın. Her sene biliyorsunuz koşturarak sınava gidenler görüyoruz. Yani bu hiç hoş bir durum değil. Sınav gününde bir miktar daha temkinli davranmamız gerekiyor. Çünkü bunun bir başka telafisi, başka günü yok.
Bir diğer noktamızda da şu, artık okula girdik. Üst araması sanırım olmayacak biliyorsunuz bu sene. Dolayısıyla o noktada karşınıza polisler çıkabilir. Bu arada onu da söylemiş olalım. Okul giriş binasında hemen polislerle karşılaşabilirsiniz. Ama çok detaylı üst araması yapmasalar da yani karşılaşacağınızdan haberiniz olsun. Ardından sınıflarınıza gideceksiniz. Kendi okulunuz olduğu için zaten dediğim gibi salonunuzu vesaire bunları bulmakta zorlanmazsınız. Yabancısı olmadığın bir yere gidiyorsun yani. Arkadaşların dahi herkes tanıdık. Dolayısıyla bu stresinizi, heyecanınızı bir miktar azaltacaktır bence. Ama beşinci maddede söylemek istediğim şey şu. E, sınav anında biliyorsunuz tuvalete gitme izni verilmeyebilir. Yani özel bir durumunuz olmadığı müddetçe, rapor göstermediğiniz sürece buna izin verilmeyecektir. Dolayısıyla yaklaşık yetmiş beş dakika biliyorsunuz ya da seksen dakika boyunca dışarı çıkamayabilirsiniz. Bu yüzden de sınava başlamadan önce tuvalete gitmenizi tavsiye ederim. Hemen gidip gelebilirsiniz. Ee, özellikle de sorunu olan arkadaşlar varsa ama bunları mutlaka sınav başlamadan gözetmen öğretmenlerinize, yani görevlilere mutlaka bildirin. Raporunuz varsa da kesinlikle yanınızda raporunuzla gitmeyi unutmayın. Bir diğer maddemiz altıncı madde, bence en önemli madde. Biliyorsunuz yanınızda su götürebiliyorsunuz. Tabii şeffaf bir şişede. O suyu mutlaka ama mutlaka sıranızda oturduğunuz yerin yanına koyun. Yani masaya koymayın. Yani bir şekilde önünüzdeki arkadaş kolunu uzatıp çarpabilir ya da siz çarpabilirsiniz. Yani bir aksilik olur ve o su dökülürse ve masadaki cevap formunu ıslatırsa bu gerçekten büyük bir sıkıntı doğurabilir. Hiç bu riske girmenin bir gereği yok, anlamı yok. Suyu masaya değil de sırada yanınıza koyarsanız çok daha temkinli ve doğru bir karar vermiş olursunuz. Bir diğer maddemiz şu, sınava artık başladık. Kesinlikle yani karşınıza çok acayip sorular da çıkabilir. Çünkü görüntü olarak bambaşka farklı sorular da çıkabilir. Ama kesinlikle lütfen, lütfen ama lütfen ön yargılı olmayın. Çünkü o sınavda belki de o çok korkunç gözüken soru senin için hani en kolay soru olabilir. Dolayısıyla ön yargılı olmayacağız. Ee, çalışma sorularında, örnek sorularda bunları gördük. Yani e, değişik sorular olabiliyor ama neticede kolay da çıkabilir. Ki biliyorsunuz yine bir başka videoda bundan bahsetmiştim. En azından dört soru kolay olacağından bahsettik. E belki de onların içinden bir soruyla karşılaştın ve buna e, bir görsel olarak kendine bir ön yargı kurup o sınırı kendine çekersen bir sıfır geride başlamış olursun açıkçası. Dolayısıyla burada kendinize güvenin. Cesur olun yani. Hani kalem sizde. Hani orada patron sizsiniz ve e, her şeyi yönetebilirsiniz. Stres, sıkıntı yok. Bir senedir siz buna hazırlanıyorsunuz. Her şeyi yaptınız. Elinizden gelen her şeyi yaptınız. Bunları düşünerek rahatlayın. İlle de yapacaksın diye de bir şey yok sonuçta. Her soruyu da yapmak zorunda değilsin. Dolayısıyla full yapmaya oynamak e, tabii ki de o arkadaşların hedefleri başka ama Biz yine de elimizden geleni yapmaya sadece odaklanalım ve dolayısıyla da ön yargılı olmayalım. Bir diğer maddem de şu. Şimdi sınav başlamadan önce bir de kitapçıkları kontrol etmeniz için izin verecekler gözetmen öğretmenler. Dolayısıyla bu noktada kitapçığınızı lütfen çok dikkatli kontrol edin. Ee, bütün bir sayfaya hızlıca bakıyorsunuz. Bir de tabii sayfa numaralarına da bakın. Ee, eksik bir yanlış kitapçık karşınıza gelmiş olabilir. Dolayısıyla onu hemen anında değiştirirler. Sınav öncesinde söylerseniz tabii ki de sınav anında bunu fark etmeniz yine sizin için bir zaman kaybına sebep olabilir. Dolayısıyla da çok dikkatli kontrol ediyorsunuz. Bu kontrolü de yaparken sorulara da şöyle bir yan gözle yine bakın. Hani bir göz aşinalığınız olur. Sınav başladığında bir miktar hani hazır başlayabilirsiniz. Tabii ki de bu noktada çok hızlı olmanız da gerekiyor. Hani böyle açıp da okumaya başlarsanız orada e, gözetmen öğretmenlerden bir azar işitebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Hızlıca bakacağız. Sadece benim derdim şu, hani anlatmak istediğim, söylemek istediğim şey şu. Soru çözmeye başlamayın. Hani ondan bahsetmiyorum. Sadece sorulara şöyle bir genel bakabilirsiniz. Mesela şekilli sorular varsa az çok e, o şekilleri gördüğünüzde beyninizde bir sinyal gider. Ha bak bu tarz bir şey geliyor deyip o arkadaki bilgiler ön plana doğru çıkmaya başlayacaktır. Özellikle sayısal bölüm için bunu söyleyebilirim. Belki e, sözel bölümde de inkılap tarihi tarzında ya da İngilizce'de falan böyle bir kelime görüp onu düşünmeye başlayabilirsiniz. Ama bu size stres yaratacaksa da lütfen bu işe de hiç kalkışmayın. Sayfalara bakıp geçebilirsiniz. Bu da böyle bir tüyo olsun sizin için. Bir diğer maddemiz, sorularda böyle bir paranoyak şeklinde davranmayız. Hani önceki bir maddeye e, atıfta da bulunuyoruz burada ama e, bazı arkadaşlarımız dediğim gibi hani aşırı ön yargılı olabiliyor ve e, soru çok kolay olmasına rağmen ya bu soruda kesin bir şey vardır. Hani hiçbir şey yoksa da kesin bir şey vardır diyor. Hayır. Bazı sorularda gerçekten hiçbir şey yok. Çok basit soru sorulabiliyor gençler. iki bin on dokuza da bakabilirsiniz. Kareköklü bir vinç sorusu vardı mesela. İnanılmaz kolay. Hem de tam ikinci soruya koymuşlar. Ha, bu arada kitapçıklarınız farklı olacaktır. A, B, C, D şeklinde sanırım dört farklı oluyor. Dolayısıyla sizin karşınıza gelen soruların zorluk seviyesi yer değiştirmiş olabilir. Yani ilk sorularınız mesela çok çok zor olabilir. Buna da hazır olacağız. Çok çok kolaylar da olabilir. E, o yüzden hani paranoyak davranmayacağız. Bu maddede özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Yani ya burada kesin bir şey var, kesin bir şey var diyerek sınavı bitiremeyiz. Dolayısıyla çözüyorsan, kendine emin oluyorsan sıkıntı yok. İşaretleyip geçin lütfen. Ee, kolay soru da illaki olacak yani, değil mi? Dolayısıyla buna da e, bunu da unutmayacağız. Aklımızda bu da kalsın. Son olarak da şu maddeden de bahsetmek istiyorum. Optik formu doldurma stratejisi gerçekten önemli. Yani e, her soru başında mı doldurmak istiyorsun? Yani soruyu bitirdin hemen doldur. Soruyu bitir doldur şeklinde mi yapmayı planlıyorsun? Ya da işte sayfa başına mı ya da iki sayfada bir mi doldurmayı düşünüyorsunuz? Sınav öncesinde bu stratejiyi kesinlikle belirleyin ve buna uygun şekilde davranalım sınav anında da. Çünkü sınavda bunu düşünerek vakit kaybetmek istemeyiz. Hani bu tarz şeyleri önceden kararlaştıralım. Sınav anında çünkü zamanımızı alacak başka şeyler olacaktır. Dolayısıyla ne yapalım?
Benim tavsiyem şu, sayfa sayfa gidebilirsiniz. Zaten bir sayfada biliyorsunuz iki üç soru oluyor. iki üç soru yap. Hem senin için bir kısa dinlenme de olacaktır o iki üç soruyu kodlamak. Hem de hata yapma olasılığınızı artırır. Bakın kesinlikle yapmayacağınız bir şeyi söyleyeyim ben size. Diğerleri tercih meselesi ama yapmaman gereken şey bölüm bölüm kodlamaktır. Mesela işte din kültürünü çözeyim en son kodlarım. Hayır, bunu yapmayın. Kesinlikle bu e, bir kaydırma yapsanız gitti. Yani bütün soruların e, hepsini uçurabilirsiniz. Dolayısıyla ne yapalım? Sayfa sayfa gidelim. Yani temiz olsun. Boş bıraktıklarınıza lütfen çok dikkat edin. Onları atlamayı unutmayın. Sorunun sonunda da yapabilirsiniz. Bunda da bir sakınca yok ama e, bu sizin çok fazla dikkatinizi dağıtırsa yine dediğim gibi sayfa sayfa gitmek önemli. Bir de en önemlisi, şimdi okullarınıza gireceksiniz ve sınıf ortamınız hemen hemen üç aşağı beş yukarı e, okulda yaptığınız denemelerdeki gibi olacak. Aslında bu sizin için bir avantaj bence. Çünkü daha önce siz bu ortamı yaşadınız. Bir benzerini yaşayacaksınız. O yüzden çok kasvetli olmayacaktır diye düşünüyorum. E, bu noktada şunu yalnız söyleyelim. Biz de çok görüyoruz çünkü sınav süreniz bitiyor mesela. Ama hocam bir saniye şunu kodlayalım, hani şunu da bir yapayım ondan sonra vereyim şeklinde e, söylediğinizde öğretmenleriniz belki de buna müsamaha gösteriyorlar. Hani iyi tamam hadi iki dakika daha verdim, beş dakika daha verdim şeklinde e, bir izin verebiliyorlardı belki de. Ama bu sınavda böyle bir izniniz olmayacak. Süre bittiği anda belki zil çalabilir ya da gözetmen öğretmen sınav bitti, kalemi bırak dediği anda hemen bırakmak zorundasınız. Eğer bırakmazsanız çünkü sizi anlayışla karşılayacak bir görevli olmayacaktır. Elinizden cevap formu alınır. Dolayısıyla sen o mesela İngilizceyi doldurdun on soru ama cevap formunu aktarmadın. E, on soruyu doldurmadığın, aktarmadığın için komple o sınav, o bölüm yanar. Yani hiçbir şey yapmamış gözükürsün. Bu da emeklerimize yazık. Dolayısıyla biz kurallara uygun davranalım ve sayfa başında yaptıkça kodlarsanız bu en iyisi olacaktır. Bir diğer maddemiz de şu olacak, artık sona geliyorum. Şimdi daha önceki sınav ortamları olsaydı size anlatacağım başka şeyler de vardı. Yani karşılaşacağınız öğrenci tipleri şeklinde bir video planımız vardı açıkçası. Hani bugüne kadar çünkü bu sınavı onlarca kez yaptık. Hani L G S olsun, TEOG olsun, üniversite giriş sınavları olsun, çok fazla sınavda e, gözetmen görevli olarak e, görev yaptık. Dolayısıyla bu tecrübeleri aktaracaktım. Fakat bu sınav için buna gerek yok. Çünkü siz zaten kimle sınava gireceğinizi biliyorsunuz. Yani önündeki, yanındaki arkadaşını tanıyor olacaksın. Dolayısıyla bu noktada şunu söyleyebilirim. Tabii eskiden TEOG zamanında da yine okullarda giriliyordu ve karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri görevli öğretmen olarak tabii ki de ve en çok uyarmak zorunda kaldığımız durum. Hani birbirinizle zaten tanıdık olduğunuz için e, sınav anında dahi konuşmalar yaşanabiliyor. Bakın bu noktada sınav Taki sınav görevlilerin çok ciddi azarına maruz kalabilirsiniz. Dolayısıyla buna lütfen e, şimdiden uyarmış olalım. Hazırlıklı olun. Yani bunu yapmayın. E, bir silgi paylaşımı vesaire. Hani bu normal bir okul sınavı değil. İşte silgini atar mısın, kalemin var mı şeklinde e, bir olaya girerseniz çok ciddi tepkiler görebilirsiniz. Devam etmeniz halinde de önünüzdeki kitapçık aynen alınabilir ve sınıftan çıkarılabilirsiniz. Yani ortamı bozduğunuz için. Dolayısıyla bunlara lütfen çok dikkat edelim. Yani bu bir merkezi sınavdır. Dolayısıyla merkezi kurallar uygulanır. Sizin o sınıf arkadaşınızın olması hiçbir şey ifade etmez. Dolayısıyla bu kuralların olduğunu unutmayın. Bu ciddi bir sınav, haberiniz olsun. Buna uyarmış olayım. Bir de e, bu şekilde olaylar yaşanabilir. E, siz bu olayların içinde değilseniz de, olmayanlar için de şimdi söyleyeyim. Bu olaylardan lütfen etkilenmemeye çalışın. Yani kendinizi sadece e, gözleriniz ve kitapçık arasındaki ilişkiye odaklayın. Yani başka hiçbir şey düşünmeyin ve görmeyin. Görmemeye çalışın ya da ne olursa olsun e, sizden biri bir şey de istese hiçbir şekilde tepki cevap vermeyin ve sadece sınava konsantre olun diyorum. Eminim ki hepiniz iyi bir sınav geçireceksiniz. Sınavdan önceki gün zaten yine bir e, büyük L G S konuşmamız var biliyorsunuz. Orada yine tekrardan sınavla ilgili konuşacağız. Şimdilik bu videoluk benden bu kadar olsun. Ee, daha da fazla uzatmadan bitirelim. Bununla ilgili yine konuşmaya devam edeceğiz ama daha söyleyeceklerimiz var. Dolayısıyla bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.